2026 serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün 1970'lerden başlayan bir akışı anlatacağım. Tabii ki burada ana konumuz nedir? Ekonomi. Ekonomide Uranüs Algol efekti çok çok önemli. 1970'lere geçmeden önce 21, 2021, 2022, 2023'ün başındaki tutulmalar aynı zamanda ekonomik çöküntüyü, ekonomik depremi de artık netleştiren, ekonomide uçurumları daha da kesinleştiren bir etkiyi verdi. Burada en önemli etki boğa akrep tutulmalarıyla alakalıydı. İşte boğa akrep tutulmalarının daha başından etkili olan Algol yıldızı da gökyüzündeki en zorlu ama en parlak yıldızlardan biridir. Ülkeler arası astrolojisinde dünya üzerinde gayet etkilidir Algol yıldızı ve 2026'nın daha ilk tutulmasında da damgasını vuruyor açıkçası. Burada parayla ilgili mevzu, ekonomi ve genel anlamda piyasalara yansıması ile ilgili önemli değişimleri getirecek gibi duruyor. Şimdi neden 1970'lere dönmek durumundayız? 1970'lerde Amerika şöyle bir karar aldı. Dedi ki ben altın rezervi dışında, altın rezervine bağlı kalmadan bazı girişimlerde bulunacağım ve bu riski alıyorum, para basacağım dedi. Şimdi para bastı. Evet, bu bir gelişime, ilerlemeye hizmet etti mi? Evet, işte yol yaptı, okul yaptı, işte çeşitli sistemleri yeniledi filan derken ve tabii burada insanlar çalıştı. Bununla bağlantılı olarak belli bir gelişim seviyesine ulaşıldı. İnsanlar yine bununla bağlantılı olarak cepleri para gördü, o oldu, bu oldu. Götürdüler bunları bankalara yatırdılar. Sonrasında bu sirkülasyonun devam etmesi gerekti. Bankalarda para çoğaldı ve işte ne oldu? Akabinde borçlanma ekonomisinin ilk ayak sesleri oluşmaya başladı. Hükümetler dahil olmak üzere insanlar işte çeşitli nedir? Taşınmaz mal göstererek kefillikle falan kredi çekmeye başladılar. Burada bankalarda nedir? Devlet tahviliyle bankalardan borç almaya başladılar. Burada böyle bir sirkülasyonla biz bugünlere kadar gelmiş vaziyetteyiz. Anı tazelemek noktasında 2001 mesela dünya üzerinde önemli bir kırılma noktası değil mi 2001? Şimdi 2001'e baktığımızda milenyuma giriş 2000 ve bu 2000 yılı da aynı yine 2020'de olduğu gibi, yani her 20 yıllık süreçte olduğu gibi sabit kıran enerjisini getirir. Her sabit kıran enerjisinde de devir daim vardır, keskin bir değişim, dönüşüm vardır. Dünyanın başına kesin zaten bir şey olmuştur.
2001'deki kriz, 2000-2001 krizleri bizi nereye götürüyor baktığımızda ikiz kulelerin yıkılmasını getiriyor değil mi? Dolayısıyla burada hep işaretler bir kırılma, bir kesişim noktası, bununla birlikte yükselen bir ivme ve hemen arkasında deprem niteliğinde bir etki şeklinde bugünlere kadar gelmiş vaziyetteyiz ve burada en önemli ayaklardan birisi yine Aslan Kova tutulmalarıyla başlayan 2018 ve akabinde 2021'de başlayan Boğa Akrep tutulmalarıyla birlikte direkt ekonomiyi borç alacak dengesini bozan ve Uranüs Boğa ile birlikte şimdiye kadar dediğim gibi geldik. Şimdi biz patlamak üzere olan bir balonun ya da bir düdüklü tencere, metafor olarak bunu anlatmaya çalışacağım. Bir düdüklü tencerenin içindeyiz. Isı arttıkça tabii ki içerideki ya da işte nefes üflendikçe içerideki basınç da artıyor. Şu an bir basınç artışıyla birlikte yaşıyoruz. Özellikle bizim ülkemizde ya da bizim gibi ekonomisi kırılgan ülkelerde bu daha net hissedilir vaziyette ama Avrupa dahil olmak üzere Amerika'da çok ciddi bir enflasyon artışı var onların normlarına göre ve belirgin olarak her geçen gün derinleşen bir ekonomik kriz var. Aşağı yukarı herhalde 45 gün oldu. Amerika'da uzun zamandan beri olmayan bir şey, devlet kepenk kapattı ve maaşlar ödenemiyor vaziyette. Şimdi bu noktaya nasıl geldik? İşte bu borç ekonomisiyle. Sürekli olarak borç al ver, borç al ver. Bir süre sonra ne oldu? Bu 50 yıllık süreç içerisinde borç 300 trilyon oldu ama ülkelerin gayri safi milli hasılası 100 trilyonda kaldı. Yani arada çok büyük bir boşluk var. İşte biz bu 200 trilyonun sancısını yaşıyoruz hali hazırda. Şimdi ülkeler böyle bir durum olduğunda ne yaparlar? Daha fazla borçlanırlar. Vergiyi arttırırlar. Vergiyi arttırırlar. Ve tabii ki daha fazla basarak, para basarak da enflasyonun artışına sebebiyet verirler. Şimdi bütün bunları biz zaten hali hazırda yaşıyoruz. Bütün dünyada istihdam sorunları olduğu için işten çıkarmalar başlamış vaziyette. 2026'da da yine aynı şeyi yaşayacağız. Ve bununla birlikte ne olur? Toplumsal huzursuzluk, içsel güvenlik, işte Jüpiter Yengeç retrosuyla birlikte ne var? Milliyetçilik, hatta ırkçılık söylemlerinde yükseldiği bir süreçteyiz. Mültecilik ve düzensiz göç ya da kontrolsüz göçle gelen de haksız bir paylaşım var. Yani o paylaşımda da bir dengesizlik var. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğimizde güvenlik sorunları, Ve aynı zamanda toplumların yüksek tepkisi de ortaya çıkıyor. İsyankar davranışlar da tabii ki ortaya çıkıyor. Mesela işte nedir? Belgrad'da durulmayan, Sırbistan'da durulmayan bir su var. Her hafta sonu eyleme çıkan bir güruh var ve bu halk tarafından da desteklenir vaziyette. İşte yine aldıkları tetikler noktasında özellikle Orta Avrupa'da büyük bir tepki var. Amerika'da işte Meksika başta olmak üzere Amerika'nın kendi içinde çeşitli eyaletlerde, özellikle Orta Avrupa, Amerika'da bu kartografi noktasında kendisini gösteriyor. Buna benzer tepkiler de var ve giderek yükselecek. Bu 2026'da daha belirgin bir şekilde kendisini gösterecek. Dolayısıyla bu borçlanma ekonomisi vergisiydi ve işte sürekli para basılmasıyla alakalı olarak krizde, var olan krizde derinleşecek. Şimdi devletler ne yapmaya başladı? Ülkeler ne yapmaya başladı? Altın ve gümüş topluyorlar. Yine eski düzene geri dönmek üzere çözüm olarak böyle bir hamlede bulundular. Yakında zaten altın ve gümüş satışları da biraz daha sınırlandırılacaktır belirgin bir şekilde. Bunun da ayak sesleri daha 2025'in sonlarında kendisini göstermeye başladı. Dolayısıyla bu kombinasyonla baktığımızda hem Jüpiter Yengeç hemen arkasından gelecek olan Jüpiter Aslan kombinasyonuyla baktığımızda bu iki değerli madenin giderek artışını öngörebiliriz. Rahatlıkla, özellikle orta ve uzun vadede çok rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan ülkelerin yaptığı bir yatırımda teknoloji. Çünkü hali hazırda bu teknolojiyle ilgili bir savaş söz konusu ki en son mesela yapay zekanın gölgesi bu. İnsanoğlu biliyorsunuz bir şeyi aydınlıkta kullanabiliyor, karanlıkta kullanabiliyor. Yapay zekayı ben tamamıyla bir araç olarak görüyorum ama bu araç mevzu nasıl bir kullanımda olacak ve bizim hayatımızda ne kadar yer edecek hep birlikte göreceğiz ki bununla ilgili biliyorsunuz bazı tehlikeler de var. Önemli mesleklerin işsiz kalması gibi. Ama mesela yapay zekanın şöyle de bir kullanımı, karanlık yüzü. Claude Code'la gelen bir siber saldırı gerçekleştirildi ve tam da yerini bulmuş vaziyette. Buna benzer bir akış da söz konusu. Dolayısıyla ülkeler teknolojiye de mecburen yatırım yapmak zorunda olacaklar. Çünkü önümüzdeki ilk tutulma zaten buna benzer siber bir saldırı, teknolojik bir savaşı ve bununla bağlantılı olarak sistemlerde bir standby düğmesini ya da birkaç günlük bir kesintiyi ya da saatli olsa da buna benzer bir kesintinin dünya üzerindeki ekonomik anlamda ciddi bir soruna ya da zaten var olan krizi daha da derinleştirebileceğini bilmekte fayda var. Dolayısıyla genel olarak 2026 itibariyle özellikle 2030'a kadar ülkelerin değerli madenlere ve özellikle teknolojiye yatırım yapmaları gibi bir eğilim olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu aradaki borcu tamamlayabilmek ya da birazcık oraya can suyu atabilmek ya da can suyuyla bu krizi geçebilmek adına yaptıkları mevzulardan birisi de şudur: savaş çıkarmaktır ya da var olan gerilimi köpürtmektir. Hani orada çünkü hem eldeki silah depoları getirilir hem de yeni teknolojiler denenir. Rusya ile Ukrayna arasında bir gerilim var. 2023'tü yanlış hatırlamıyorsam, 2023'ten beri devam ede gelen ve Ukrayna'da ara sıra denemeler yapıyor. İşte Baltık ülkelerine doğru kayıyor. Almanya'ya drone gönderiyor falan ve bu drone teknoloji ve yine teknolojisi ve bununla bağlantılı olarak insansız uçaklar savunma sanayinde giderek yükselen değerler noktasında. İşte bunların da denemeleri yapılıyor bu döngüde. Tabii şimdi Rusya ve Ukrayna'daki bu gerilim yavaş yavaş Baltık ülkelerine kayacak şekilde görünüyor. Özellikle astrokartografi noktasında o bölge zaten uzun zamandan beri dikkat çeker vaziyette ama bir tık daha yükselecek. Bu 2026'nın daha ilk tutulmasını yükselecek. Ama diğer hani 12 Ağustos tutulmaları da devamı gelecek. Bununla bağlantılı olarak ülkelerin hareket planında da ve bizim genel olarak yaklaşımımızda da bir değişiklik olacak. Az önce savaşların olmasından, yıkıcılığın olmasından söz ettim ama bu sefer daha organize olacak bir akış kendisini gösterecek. Bunu nerede göreceğiz? Daha ocağın ilk günlerinde 10-16 Ocak arasında Mars sinodik döngü başlayacak. Bu Mars Oğlak'ta. Mars Oğlak olumlu karma demektir ve iyi organize olabilmek ve iyi liderlik yapabilmek ve kuralların yerinde işlemesiyle alakalı olarak güzel bir etkileşim verir ve aynı zamanda bereketi de arttırır. Ama bunun olabilmesi için biraz makyavelist de bir tavır gerekir. Dolayısıyla manipülasyonu da kendi içinde getirir Mars Oğlak noktasına baktığımızda. Mars sinodik döngü dediğimizde dip akıntı şeklinde kendisini gösterir. Şu an halihazırda savaşlarla bağlantılı olarak anlatmaya çalıştığım ya da bölgesel çatışmaların artışıyla alakalı olarak ve aynı zamanda iç güvenlik sorunları, huzursuzluk ve kriminaliteyi de pohpohlayan döngü zaten şu 20 Kasım yeni ayıyla birlikte bir şekil olacak. Orada bir sonlanma olacak. Sonun başlangıcı şeklinde biz Ocak'ta bu enerjiyi daha farklı yaşamaya başlayacağız. Mars Oğlak süreciyle 2026'nın aslında olumlu noktalarından birisi bu. Doğru zamanda doğru hareketi getirebilecek güzel de bir etkileşim var. İşte bununla bağlantılı olarak da ülkelerin yönelimine baktığımızda teknolojiye ve değerli madenlere yönelmek gibi bir durum söz konusu. Bunları da bir araya getirdiğimizde özellikle bu aradaki Borcu ya da krizi hafifletmeyle alakalı bölgesel savaşların ya da çatışma noktalarının yükseltilmesi zaten başvurulan bir yöntemdir. Orta Doğu'da da tabii ki dağılan Suriye üzerinden dönen bir hikaye var. Takip edenler bilir. Bir de orada bir alevlenme olabilir. İsrail üzerinden de gelebilecek bir aktivasyon. İşte orada İran, sınırlarımızdaki şu an dağılmış olan Suriye ve İsrail'in işin içinde olduğu. Dolayısıyla buradan daha uzun vade baktığımızda da malumunuz susuzluk bu sene artık kendisini göstermiş vaziyette. Su ve enerji daha da ilerleyen tarihlerde daha değerli olacak. Dolayısıyla o Dicle Fırat bizim için çok çok önemli değerler ve bu özellikle 2026 itibariyle buna benzer gerilimlerin de giderek artacağını düşünürsek doğu sınırlarımız bir kat hatta iki kat daha önem atfedecek. Dolayısıyla burada devlet politikaları da umuyorum ve diliyorum bizim çıkarlarımızı korumak üzerine olacaktır. Bu da önemli noktalardan birisi. İşte buradaki gerilim noktalarını belirgin olarak arttıracak olan bir 2026'dan söz ediyoruz. Enerji yine çok çok önemli. Şöyle genel olarak derleyip toparladığımızda 2026 yılındaki daha ilk tutumla ekonomide buna benzer sarsıcı bir etkinin arkasından Nisan sonu Mayıs'ta Uranüs ikizlere geçmesiyle birlikte bizim para kavramımızın değişebileceğini, paraya bakış açımızın değişebileceğini, dijitalleşmeyle alakalı olan bir yükselişi artık net bir şekilde yaşayacak olduğumuzu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten o Uranüs ikizler, Plüto, Kova ve Neptün yay derken aynı zamanda Neptün Koç ve Satürn Koç derken burada ekonomide belirgin olarak değişimlerin, para mevhumunun değişiminin artık netleşeceği, artık bu yola, trenin bu yola gireceği bir süreci de getirecek. Dolayısıyla yeni bir enerji var. Önümüzde keskin bir enerji var. Özellikle teknolojinin liderliğinde oluşan bir 2026 en yakın 2030'a kadar çok hızlı bir şekilde devam edecek. Ondan sonra tabii ki devamı var. Daha da ilerleyen süreçlerde ve bireysel anlamda da bizim en çok neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu değerli madenler noktasında yatırımlarımıza ve aynı zamanda teknolojiyle olan ilişkimizi yeniden düzenlememiz gibi bir durum söz konusu. Önümüzdeki yıllarda ayakta kalabilmek, sisteme ayak uydurabilmek noktasında. Hepimize kolay gelsin, hayrıyla gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.